Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stumble Guys oynuyoruz. Bilenler yoruma yazsın. Şu an kayıttayız. Şimdi oyunun yüklenmesini bekliyoruz. Ama like atıp abone olmayı unutmayın. İlk baştan çok hızlı ilerliyorduk. 31 abone, 32 abone olduk. Sizler de bunda dahil olup silah istek atabilirsiniz bana. Birazdan oyun başlar. Benim tablet biraz kastığı için. Dur bir dakika arkadaşlar. Mesaj geldi de bakayım. Açayım mesajımı.
Ayb3ke neden kapattın ki telefonu?
Bir şey demiyor arkadaşım da. Biz şimdi videoya başlayalım. İlk önce bir karakter seçelim. Bu kalsın. Bir tane etkinlikle başlayalım. Bir ödül. Arkadaşım yine mesaj atıyor. İyi misin Makavit sevmem ya. Neyse biz yine oynayalım. Şimdi videomuz hala kayıtta. <coughs> Uuu. Ay. Arkadaşım hala mesaj atıyor. Durmadan mesaj atıyor. Bakmak istemiyorum. Diyor ki arkadaşım, neymiş efendim, ben de videoya katılmak istiyorum. Ya arkadaşım katılınca bir şeyler oluyor. Ben de anlamıyorum. Sürekli kayıt dışı oluyor. Kendi başıma çektiğimde kayıt dışı olmuyor. Ben galiba PKXD ile alakalı bu. O yüzden PKXD videosu atamıyorum. Sadece normal videolar. Ben bu oyunu eskiden falan yani 2024'te oynadım. Sonra hesabımı sildim. Aga be, kaybettim.
Güzel ilerliyordum. Biraz dikkat çekmem. İşte ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Bakalım. Köksal Parti. Güzel. Bana şu bu lazım. Bana bu çok lazım. Bu çok lazım. Ne? Ha, bu bir şey değil. Galiba. Bu da ne? Neyse. Ben aslında kupa çok kasıyorum çünkü kupa kasmak için. İnşallah şanslıyım deyin arkadaşlar bana. Acaba ne çıkacak? <laughs> Neyse, yedek 5 TL. Güzel. Ben bunu açmak çok istiyorum çünkü bunun içinden çok da güzel şeyler çıkıyor. Ben şu Banana Imposter'ı çıkmasını çok istiyorum. Çünkü abime sürpriz yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Ben de reklam engelleyici olduğu için önce normal bir turla başlayalım. Etkinlikle başlamak istemiyorum. 24 kişilik. Eskiden 36 kişilikti. Arkadaşım hala mesaj atıyor.
Hayır, ben arkadaşlar grubu olarak kabul etmek istiyorum. Neden sordun ki?
Ha, ben başka arkadaşımla konuşuyormuş. Benimle konuşmuyormuş. Oo, ben bunları biraz iyi oynuyorum. Oo. Sanki fazla kastı oyun. Öp, zıplayalım. İsteyen katılabilir. Oynuyoruz yani. Ha. Teşekkürler. Tokat makinesi. Düştüm. Kazandık. Alkış. Hadi büyücü. Yes be büyücü.
Vay canına. Arkadaşımla bir tane video çekmiştim ama o videoda arkadaşımın sesi çıkmamış. Onu üzüldüm ben. Ve ben bunda biraz kötü oynuyorum. Ben bunda biraz taktiksel oynuyorum. Aa! Bomba! Şey... Yanlış. Çıkmadı. Demek ki normal gideceğiz. Arkada kaldım. İnşallah bana patlamaz. Salla salla salla. Neyse, bu kişiler kazanırız zaten. Zaten 5 kişi kalıyor geriye. Ana. İnşallah yaparım. Aa! O cici kuş. Kötü cici kuş. Hiç sinirlenmeyelim. İnşallah dolar. Heh. Şimdi şey istiyorum. Lütfen o çıksın. Ya hayır. Ya o. Ya onun için çok emek vermiştim ya. Ama tam da 70'te işte kalamaz. Ama neden? Neyse, bu benim karakterime yakışan bir şey.
Bakalım. Oo, ben bunu oynarım. Demek ki kapışmalı 1v1 oynuyoruz. İnşallah güzeldir. Videolarımı süs diye koymuyorum ama. Uhu! <laughs> Hayatımda bu kadar iyi oynamamıştım. Ben o yüzden böyle bir ekstra seviyorum. Galiba arkadan geliyor ama arkamdan asla gelemez. O sadece küçücük bir sushi. Help me! Kazandım. Uhu. O zaman emek var demiştim. İsterseniz abimin adını da gösterebilirim. Ona da istek atabilirsiniz. Şöyle abimin adını göstereyim. Neredeydi? Ha, şu Dusty Wizard'ı ekleyebilirsiniz. Abim o. Aa, bana istek atmış. Tamam. Demek ki video istiyor da. <laughs> Neyse, boşverin arkadaşlar. Bu oyunu oynayamayanlar App Store'a yazsın. Stumble Guys diye. Son iki tur atalım ve videomuzu bitirelim artık. Videoyu biraz fazla mı çektim ya da eğlencesiz mi bilmiyorum. Şöyle geçelim.
Biraz şarkı söyleyelim. La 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 la. Heh. Ben paramı topa biriktiriyorum. Şu an 250 tane yetenek karakterim var galiba. Yok, 200-600 gibi. Ay 260 ya. Zıplamadı, çift zıplamadı. Benden daha proları vardır oyunun. Koça! 12. dalga. Hemen geçelim. Görüşürüz. 13. La lay. La lay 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 la lay la lay. Olamaz. O bacon'a paramı biriktiriyorum. Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Aslında ben Roblox oynayabiliyorum. Ama kameram olmadığı için bu görüntüyü size sunamıyorum. <laughs> İleride hangi oyunları oynayalım yorumlara bekliyorum. Ama PKX'de oynayamıyoruz maalesef. PKX'de bu videolarımızın içinde değiller. Üzgünüm, çekemem. Bu oyunu çekebilirim. Hiç sıkıntı değil bu oyun. Bir kişi çok kolay düştü. Bir tane daha gelecek. Şimdi size <laughs> düşmeyelim, düşmeyelim. Ha, çok kolay.
Ya daha 3 kişi öldü. Daha anca 7. dalgada mıyız? Nooblar. Size demedim. Videoda olan herkesi tebrik ederim. İyi oynuyorlar normalde. Hani öyle demek istemedim. Sözümü geri almak istiyorum. Ben bunu sevdim. Videoda beni izlerse onu tebrik ediyorum. Good game. Gold Brawler. Vay. Aa, biraz fazla geç zıpladım galiba. Ama iyi oynadım genellikle. Hı? İnşallah istediğim çıkar. Sinirlerim bozuldu. Neyse şimdi biraz karakter değiştirelim. Ne seçelim? Kahraman çöp. Kahraman çöp. Çöp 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 adam. Abimin bununla alakalı bir tane şarkısı vardı. Çöp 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 çöp. Çöp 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 adam. Çöp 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 çöp. Çöp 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 adam. Arkadaşımla çekmiyorum ki bu videoyu. Çünkü onu seviyorum. Ama sesi çıkmıyor. Üzgünüm arkadaşım. İsim de olmaz arkadaşım. Ben arıyordu arkadan. Çünkü içime ayak sesleri duyuluyor. Bu da son maç ve videomuzu bitireceğiz. Sonunda bir partiyle biteceğiz.
Merhaba köpüş adam. Merhaba. Merhaba kurt.
Telefonu vermen lazım.
Allahu Ekber. Arkadaşlar. Al bakalım.
Aç şu kapıyı.
Tamam. Ya odaya birileri giriyordu arkadaşlar. Oo. Dur bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum. Reklam arası vakti. Arkadaşlar müzik maalesef kayıt dışı olduğu için ben kendi şarkılarımla yaparım. Köksal Parti. Lom lom. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.